Bolu Veteriner Hekimler Odası Başkanı Veteriner Hekim Mehmet Ok. Kongo kanamalı ateşi etkeni keneler iki bin iki yılında ülkemizde gözükmeye başlandı. iki bin yirmi beş yılı verilerine göre toplam vaka on yedi bin civarında, ölüm sayımız da sekiz yüz yirmi. Bu bakanlık verileri. iki bin yirmi beş yılında ise vaka sayısı yedi bin, ne yazık ki kaybettiğimiz vatandaş sayımız yaklaşık on beş şu ana kadar. Yaz aylarının gelmesiyle beraber kenelerde üreme ve popülasyonun artması gözükmektedir. Yalnız bilinmelidir ki her tür kene içerisinde, her kenede de bu hastalık etkeni mevcut değildir. Hastalık etkeni taşıyıcı keneler, kene türleri dünya üzerinde dokuz yüz çeşittir. Türkiye'de bunların yaklaşık otuz beş çeşidi gözükmektedir. Ama Kırım Kongo kanamalı ateşi taşıyıcısı kene, Hyalomma marginatum dediğimiz, Latincesi Hyalomma marginatum olan bir kene türüdür. Ee, bu keneler aynı sivrisinekler gibi bizleri ısırdığında e, yumuşak dokuya temas ederler. Yumuşak olan bölgelerde gözükürler. E, bu temas sonrası biz bunu algılayamayız çünkü ağızlarından salgıladıkları bir salyayla bölgeyi uyuştururlar. Bölge içerisinde eğer temas e, müdahale edilmezse yaklaşık on beş gün kan, kan emerek beklerler. Keneler çok hızlı üreyebilen hayvanlar. E, yumurtlama döneminde yaklaşık e, bin adet yumurta bırakabiliyorlar. E, bunun dışında her bölgede, her ortamda yaşayabilme şansları var. E, işte nem, sıcaklık vesaire gibi ortamları pek aldırmıyorlar. Konakçıları çok çeşitli, yani yaşamak için kana ihtiyaçları var. Herhangi bir hayvanın üzerine konup kanlarını emerek yaşamlarını devam ettirebiliyorlar. Yaşam siklusları da üç parçadan oluşuyor. İşte yumurta, nimf dediğimiz yarı olgun ve olgun dönem. Bu üç dönemde de kan emerek beslenmek zorundalar. Konakçı yönünden değerlendirdiğimizde onların e, kenelerin yapışıp da kan ememeyeceklerini düşünerek farklı türlere yönelmesi söz konusu olabilir. Ama bunlar mücadeleyle hayvanların üzerinde yaklaşık yirmi beş günde bir yapılacak paraziter mücadeleyle zaten bunun önüne çok rahat geçilebilecektir. Halkımız özellikle Açık alanlara çıktığında, ormanlık alanlara çıktığında açık renk ve uzun elbiseler giymek, giymeyi tercih etmelerini isteyeceğiz. Eve geldiklerinde yine vücutlarında keneyle ilgili bir herhangi bir tarama yapmaları, elle bir tarama yapmaları, gözle bir tarama yapmalarını isteyeceğiz. Bu konuyla ilgili bir kene tespitinde en yakın sağlık kuruluşuna başvurmalarını talep edeceğiz.
Bak bak bak. Yıllarca kez üzerimizden atmamıza rağmen birini diğerine bakarken bir tane de benim üzerime gelmiş. Kaç kez aşağı attık, yine geldi. Şu an tutunmaya çalışıyor. İşte bu şakaya gelecek bir husus değil. Bu hayvanlar felç veyahut da ölümcül enfeksiyonlara yol açıyor.
Üzerimde kene.
Çok değişik değişik tipleri var bunların.
Arkadaşlar bak.
Defalarca kez attım üzerimden, bak geri çekiliyorum. Şimdi bak ben nasıl bulacak. Şimdi tutunacak.
Bakın arkadaşlar, keneler nasıl insanlara doğru geldiğini şu an gösteriyorum. Bak o kadar hızlı geliyor ki insanlar o kadar çabuk buluyor ki yani kenenin radarına girdikten sonra yani size bulması imkansız, yani imkansız diyecek kadar az.
Geri çekildikçe sağa koşuyor.
Yani geri çekildikçe size doğru geliyor bakın. Yani bunu kene sizi gördükten sonra bulmaması imkansız yani. Buluyor. Kenenin radarına girdikten sonra sizi bulmaması kesinlikle imkansız. Yani ben ilerledikçe şu an kene de bana doğru ilerliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bak ben dönüyorum. Kene de dönüyor. Bakın arkadaşlar. Şu an kene beni resmen takip ediyor. Burada da dönüyorum arkadaşlar. Yani kenenin yönü bana doğru döndü bak. Bak kene burada yine döndü, bana doğru geliyor. Bak geldi arkadaşlar. Şu an ayağıma çıkıyor, görüyorsunuz.
Çıktı mı?